Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte bu yeni kanalımda Ninjago Ejderhaların Yükselişi serisinin ikinci sezonunu genel olarak inceleyip kendi fikirlerimi sizlere belirteceğim. Ama videoya geçmeden önce bir önceki kanalımın neden kapandığı ve neler olacağı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ben 2021 yılında ilk kanalımı açtım. Ama maalesef YouTube'un saçma sapan olan algoritması sağ olsun kanalım 29 Ekim 2023 tarihinde kapandı. Ben de sizlerin de desteğiyle birlikte birkaç hafta sonra kendimi toparlayıp aynı içerik ve isim ile tekrardan kanalımı açtım. Fakat YouTube tekrardan kendini gösterip yeni kanalımı da 4 ay sonra kapattı. Birkaç gün sonra ise yaptığım bir test ile kapatılmasının sebebinin VPN ile YouTube'a girmek olduğunu öğrendim ve tekrardan yıkıldım. Ve evet, tekrardan buradayız. Ama bu sefer Ninjago değil, diğer içerikler hakkında da videolar çekeceğim. Örneğin animeler veya bazı sevdiğim animasyon ve çizgi diziler hakkında. Tabi Ninjago da bunların arasında olacak. Ve sizden kanalımın daha hızlı büyümesi için videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum. Bu arada bölümleri hala izleyemeyenler açıklamadaki linkten 10 bölümün tamamına erişebilir. Her neyse. Umarım bu videodan memnun kalırsınız. Öncelikle söylemem gerekir ki bu sezondan beklentim gerçekten yüksekti ve beklentilerimi de aştı. İlk iki bölümden başlamak gerekirse Cinder karakterini gerçekten güzel işlemişlerdi. Garmadon'un 13 demisi sezonlarından beri gerçekten iyi işlenen bir kötü karakter göremedik. Fakat bu sezonda Cinder'ı tanıtma konusunda gerçekten iyi bir iş çıkardılar. Hatta ben bir bakımdan Mora'ya benzettim. Her neyse. İyi işledikleri diğer bir konu ise Lloyd'un vizyonları ve kendini kaybetmesiydi. Bölümden bölüme kötüleşen vizyonları ve bu vizyonların Lloyd'a bıraktığı korkuları izlemek heyecan vericiydi. Ve ikinci bölümdeki bu sahnede 4. sezona olan bu gönderme mükemmeldi.
Yeni bir duman elementi ustası olduğunu duymuştum. Sunucuyu dövdüğümü biliyorsun değil mi?
Ayrıca bu sezondaki Kai'yi gerçekten çok beğendim. En son 7. sezonda Kai'yi bu kadar iyi işlemişlerdi. İzlerken eski Kai'nin geri döndüğünü hissettim ve benim gibi olan diğer Kai hayranlarının da öyle hissettiğine eminim. Kai ve Nia'nın abi kardeş ilişkisi de kesinlikle sezonun önde çıkan harikalarından biriydi. Aaron'ın tekrar ve tekrar çalışıp eğitim yapmaya çalışmasına rağmen hala gelişememesi ve bu nedenle depresyona girmesi beni çok üzmüştü bu sezonda. Özellikle 9. bölümün sonlarında Russ'ın ona söylediği sözlere ben bile kırıldım.
Özel biri olabilirdin. Ninjaların seni geride tutması çok kötü. Seni ilk tanıştığımız zamanki kadar kolay durdurdum, görüyorsun.
Belki bir gün sana da aynısını öğretebilecek gerçek bir usta bulabilirsin.
Umarım sezonun ikinci kısmında Aaron'ın bir şeyleri değiştirdiğini görebiliriz. Bunların haricinde Cole ve Z'nin diğerlerinden ayrı olarak görevi yapması biraz kötüydü. Ve Jay ile hala karşılaşmamış olmaları da biraz sinir bozucuydu. Bu sezondaki favori sahnem ise Kai'nin ejderha tekniğini kullandığı ilk sahneydi. Flashback sahneleri ve müzik gerçekten birbirleriyle çok uyumluydu. Sezonun beğenmediğim bir diğer yanı ise Kai gittikten sonra sadece Nya ve Wildfire'ın üzülmüş olmasıydı. Diğer ninjalardan biri gittiğinde hemen hemen tüm yan ve ana karakterlerin birbirleriyle toplanıp fedakarlık yapan ninjayı andığını görüyorduk. Ama Kai gittiğinde geri kalan ninjalar Kai'dan bahsetmedi bile. Hatta Lloyd resmen gülüyordu. Neyse, sizi bilmem ama bu ejderhaların yükselişi Ninjago'yu yıllar sonra ayağa kaldıran muhteşem bir seri. Sezonu 10 üzerinden puanlamaya geçersek henüz yarısı çıktığından şu anlık 9 puan veriyorum. Siz de yorumlar kısmından puanlama ve eleştirilerinizi yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.